Bu bir türkü. Toprak şanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü kıvranıyor. Kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarında. Bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi Ben de söyledim o türküyü Yüreğimiz topraktan aldı hızını Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik Sıçradık şimşekli rüzgarlara bindik Kayalardan kayalarla kopan kartallar Çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını Akın var! Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola. Evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk. Güneş emziriyor çocuklarımıza karımız Toprak kokuyor bakır sakallarımız Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak Ürülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz Güneşe doğru ölenler dövüşerek öldüler Güneşe gömüldüler Vaktimiz yok onların matemini tutmaya Akın var Güneşe akın Güneşi zapt edeceğiz Güneşin zaptı yakın Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tütüyor Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor Haykırda en önde giden Emreder Bu ses Bu sesin kuvveti bu kuvvet yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki ölelim, emret. Güneşi içiyoruz sesinde. coşuyoruz, coşuyor. Yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan attılar koşuyor. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Toprak bakır, gök bakır Haykır güneşi içenlerin türküsünü Haykır, haykıralım